Düzce Belediyesi'ne olan borçlarını peşin veya taksitli olarak yapılandırma fırsatı bir ay daha uzatıldı. Son başvuru tarihi otuz bir Ocak iki bin yirmi olarak belirlendi. İlk taksit ödemesi ise yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir olarak belirlendi. Devlete olan borçların yeniden yapılandırmasına ilişkin düzenlemenin son başvuru ve ilk taksit ödeme süreleri bir ay daha uzatıldı. Söz konusu Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Karara göre yeniden yapılandırma için son başvuru tarihi otuz bir Aralık iki bin yirmiden otuz bir Ocak iki bin yirmi bire kadar uzatıldı. İlk taksit ödemesi ise yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir olarak belirlendi. Emlak, eğlence, ilan ve reklam, çevre ve temizlik vergisi, harçlar ve ücretler, su, ecrimisil ve kira alacaklarıyla cezalı hal rüsumları kapsamında belediyeye borcu olan vatandaşların yapılandırmadan faydalanabilmek için otuz bir Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar Düzce Belediyesi Mali Hizmetler Müdürlüğü tarafından oluşturulan ofise başvurmaları gerekiyor. on yedi Kasım iki bin yirmi tarihli resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren bazı alacakların yeniden yapılandırmasına ilişkin yedi bin iki yüz elli altı sayılı kanun çerçevesinde emlak, çevre temizlik, ilan ve reklam, eğlence, vergi borçları yeniden yapılandırılıyor. otuz bir Ağustos iki bin yirmi tarihinden önceki dönemlere ait vergi, ceza ve harçların yap- yapılandırmasını içeren yedi bin iki yüz elli altı sayılı kanun çerçevesinde vergi ve borçlara ilişkin vergi ziyayası cezası ve uygulanan gecikme zammı tamamen silinecek.